Vallahi korku içindeyiz abi. Beşinci katta oturuyoruz. Gerçi devlet buraya bir yapı şey yaptı. Sen söyle, kolon kaldırması falan yaptı ama yine de bayağı bir hissetti geçti. Yukarıdaki avizeler falan hep düştü. O kadar salladı yani. Yukarıda yaşlı annem var. Babamız var. Doğal olarak şimdi indiriyorum onları aşağı. Mecburen bugün arabada kalacağız. Sabaha kadar devam edecek diye duyum aldık o kadar. Televizyondan.
Yani eve girmeyecek.
Girmem abi. Sokmam da. Bu şekilde.
Saklasın. Allah bu afetleri yaşatmasın. Yani
Siz evdeydiniz herhalde.
evet, evdeydim.
O ilk anda neler hissettiniz?
Yani şimdi neler hissetmedim. Şimdi bir 12 Kasım depremi, 99 depremini yaşamış bir insanın yani nasıl bir duygular içerisinde olabilir ki? Yani kedi besliyorum evde. Kedim var. Kedimle beraber zaten bu çok korktu. Onun hareketleri biraz beni tedirgin etti. Dedim işte hayvanlar ön sezgili oluyor ya biraz. Onun ön sezgileri biraz beni tedirgin edince arkasından da bu bir kütlemeyle yani kendimizi bir anda sokakta bulduk.
Onunla birlikte dışarıya çıktınız.
Aynen. Yani
Hava soğuk dışarıda girecek misiniz eve?
yani yapacak bir şey yok. Yani şimdi yetkililer zaten ilk depremde bir gün öncesinden böyle bir artçılar olduydu. İnsan ister istemez korkuyor, ister istemez tedirgin oluyor. Allah beterinden saklasın diyorum. İnşallah yani bu akşam bu gece durum onu gösteriyor.
Bugün dışarıdasınız herhalde.
Allah yardımcımız olsun. Allah Düzce'mizin yardımcısı olsun.
Ya da dışarıdasın.
Bayağı zor. Aynen dışarıdaki ben arabadaydım da bayağı sarsıldık ciddi bir şekilde.
Hı hı.
Zor bir bizim ilkti yani benim yaşıma göre. Yani bir iki üç defa yaşamıştık ama bu kadar sarsıntılı değildi. Böyle bizim için bayağı zor dönemler. Korona artı deprem zor oldu.
Şimdi ne yapacaksınız? Dışarıdasınız herhalde.
Şimdi büyük ihtimalle dışarıdayız veyahut da köye geçeceğiz. İkisinden biri. Her türlü tehlikedeyiz. Bu şekilde.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Bütün Düzce'ye geçmiş olsun.
O ne be getirdin? Benzin mi o? Baba artık sen aldığın arabadan ben bilmem götürüyor. Bize bodunu bitirdi be.
Bak benim elim değmeyin yanmadı, gördün mü?
Yağ da koydu ya, o yağı yakar. Biraz işte gibi vardı, onları da.